Sizlere Yalı Çapkını dizisinin 62. bölümünün devrim niteliğinde olacağını ve bu bölümle birlikte bambaşka bir Yalı Çapkını izleyeceğimizi söylemiştik ve yayınlanan fragmandan da görüyoruz ki eski Ferit ve Seyran geri dönüyor. Diğer tüm detaylara geçmeden önce Yalı Çapkını dizisinde artık Seyran ile Ferit mutlu olsunlar ve aralarına kimse girmesin diyenler kesinlikle videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü gerçekten sayımızı merak ediyoruz. Düşen reytinglerden sonra nihayet senarist kendine geldi ve bundan sonraki süreçte artık birbirleri için ölesiye mücadele eden ve karşılarında kimsenin duramadığı bir Ferit ve Seyran çifti seyredeceğiz. Bizim tahminimize göre Ferit Seyran'ı evde tutacak ve sonra Halis Ağa işe el atacak. Halis Ağa'nın Seyran'la yüzleşeceğini ve ona bu zamana kadar yaptıklarından dolayı özür dileyeceğini düşünüyoruz. Öte yandan Akın ile Seyran arasında da asla evlilik gibi bir şey olmayacak. Çünkü her şeyden önce Seyran ile Ferit asla boşanmayacaklar. Son olarak kısa zaman içinde Suna'nın psikolojik olarak bir tedavi görmeye başlayacağını düşünüyoruz. Sizin tahminleriniz nelerdir? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.